Merhaba arkadaşlar. yüz yirmi altıyı astarladık. Şimdi sulu zımpara çekeceğiz. Ben çoğu kısımlarını yaptım, ön kaput falan da. Ufak bir bilgi vermek istedim. Şimdi arkadaşlar, astar attıktan sonra üstüne herhangi bir renkte, siyah olsa daha iyi. Ee, tabancayla boyayacaksanız tabancayı en sona açıp, yani dağıtıcı olaraktan açıp üstüne siyah bir boya sıkacağız. Şu şekilde. Buradan pek biraz kirli belli olmuyor ama şu şekilde püskürtmeyle ufak ufak siyahlanma veriyoruz üstüne. Bu ne işe yarayacak? Biz sulu zımpara yaptığımız zaman nereyi yapıp nereyi yapmadığımıza daha kolay gösterecek. Nerede hatalar varsa direkt belli olacak. Çiziktir falan. Bak şöyle gördüğünüz gibi olan yerler belli olacak. Bu şekilde nerede hata varsa, nereyi daha çok yapmanız gerekiyorsa size bilgi verecek. Bunu böyle tertemiz tekrardan beyaz yapana kadar zımparaya devam edeceksiniz. Ondan sonra kusursuz bir kaporta elde etmiş olacağız. Boya hazır olmuş olacak. Hepimize kolay gelsin. Yapmak isteyen arkadaşlar olursa dediğim gibi bu şekilde yaparsa daha güzel sonuçlar elde edebilir. Görüşmek dileğiyle.